Merhaba sevgili izleyiciler, Bir DiyarbakırZamanı programı ile yeniden karşınızdayız. Bu haftaki programımızda Türkiye'de önemli siyasal aktörlerden biri olan Demokratik Bölgeler Partisi'nin eş genel başkanı Çiğdem Kılıçgün Uçar'ı ağırlıyoruz. Kendisiyle Kürt meselesini, Türkiye'deki son siyasal gelişmeleri ve aslında özellikle de Abdullah Öcalan'ın 27 Şubat'ta yaptığı Barış ve Demokratik Toplum çağrısını konuşacağız. Bu çağrının etkilerini, yansımalarını ele alacağız. Şüphesiz Türkiye'de Kürt meselesi ve demokratik haklar konusu uzun yıllardır tartışma konusu. Biz de bu başlıklar etrafında merak edilen soruların yanıtlarını Sayın Uçar'dan almaya çalışacağız. Hoş geldiniz Sayın Uçar programımıza.
Merhabalar, hoş buldum. Teşekkür ederim.
Vakit ayırdığınız için öncelikle biz teşekkür edelim. Bu yoğun gündemimiz arasında bizi kırmadınız, vakit ayırdınız. Sorularımıza hızlıca geçelim aslında. Şimdi Kürt meselesi ve demokratik haklar meselesi Türkiye siyasetinin yeniden gündeminde. Özellikle Abdullah Öcalan'ın yaptığı çağrı söz konusu. Bu çağrının yansımalarını konuşuyoruz. Siz DBP olarak bu sürece, bu çağrıya nasıl yaklaşıyorsunuz öncelikle? Bu çağrının Türkiye'nin mevcut siyasi, toplumsal, sosyal konjonktür içerisindeki anlamı nedir?
Tam da sorunun devamı üzerinden şöyle bir şey söyleyeyim. Hani aslında bugün Türkiye'nin yaşamış olduğu birçok sorunda ve krizde Kürt meselesine yaklaşımın çok belirleyici olduğunu söylemek lazım. Yani 2013-15 deneyiminden sonra ağır bir çöktürme planıyla baş başa bırakılan genel bir Türkiye söylemek lazım. Özellikle Kürt halkına. Ve bu zaman diliminde hani mücadelesiyle, direnişiyle, sahip çıktığı değerleriyle ayakta duran bir Kürt gerçekliği var. Ve yeni dönemde de bütün bu zorlu süreçlere rağmen Kürt meselesinin tekrardan konuşulmaya başlaması çok kıymetli. Öncelikle onu söylemek isterim. Tabii 27 Şubat'ta yapılan çağrının Türkiye boyutu var, Orta Doğu boyutu var. Aslında bir de yani yeni dönem açısından nasıl bir yaşam tasavvuru, nasıl bir gelecek tasavvuruna dair de çok önemli bilgiler olduğunu söylemek gerekiyor. Çok önemli yol yöntem önerileri olduğunu söylemek gerekiyor. Şimdi öne çıkan başlıklardan birisi aslında devletin Kürt meselesine yaklaşırken adını koyduğu şeyler var. Yani Kürtlerin bölücü ve terör kimliğiyle ya da böyle bir tanımlamayla adlandırılıyor olması ülkedeki bütün iktidarların, muhalefetin, yani siyasal, sosyal, toplumsal kesimlerin Kürtlerle ilişkilenmesini engelleyen bir faktördür. Buradan çıkarmak gerekiyor. Çağrının en önemli maddelerinden birisi aslında bir anlamda devletin bu tanımlamasına müdahale. Uzun uzun var hani peki hangi ihtiyaçtan doğdu ve bugün nasıl bir pozisyonda yer alması gerektiğine dair. Diğeri aslında İmralı'da yapılan ilk görüşmede de ifade edildiği gibi hani çatışma ve şiddet zemininden siyasi ve hukuki bir zemine Kürt meselesini çekmek ve bunu da bir çözüm olarak yerleştirmek. Türkiye'deki bütün terminolojiye, hani basınından hukukuna, diğer alanlara dair. Orada bir tanım var. Demokratik toplum tanımı. Yani bence çok kıymetli. Hem Suriye'de, yani Suriye üzerinde Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler açısından hem de Türkiye'de hani bitirilmek istenmeyen hani o ırkçılık, milliyetçilik meselesinde bence çok ciddi bir demokratik müdahale. Ne diyor? Demokratik toplum şeyinde, ifadesinde ve çağrısında bu ülkenin yani ilk gününden bugüne bu coğrafyanın taşıdığı zenginliklere bir atıf var. Bu zenginliklerin bir arada yaşamasına dair hem kimliksel hem inançsal yani bir arada yaşamasına dair bir formül var. Peki bu nasıl olacak? Devletin bir baskı aracına dönüştüğü yerde aslında devletin baskı aracı olarak baskı aracı olmaktan çıkarılması, toplumun ise devlet karşısında güçlenmesi var. Bu da bir anlamda siyasi katılıma tekabül ediyor. Evet, bu ülkedeki Aleviler, Kürtler, Ermeniler, bütün kimliklere sayabiliriz yani. Türklük dışında bırakılan kimliklerin her birisine dair devletin tehdit algısı, işte operasyonu birçok şey tarif edilebilir. Bunların siyasal, sosyal katılım yönünde bir çağrısı var. Ve bunun yöntemi olarak da demokratik siyaset ifade ediliyor. Demokratik siyaset yani izleyiciler de takdir eder ki aslında DBP, bugünkü DEM Parti ve aslında o geleneği sürdüren geçmiş dönemdeki partilerin en yoğun üzerinde durduğu, çabasını sarf ettiği, bence Türkiye'de de hani bir tanıma ve pratiğe kavuşturduğu önemli alanlardan birisi. Demokratik siyasetin kendisi de tıpkı demokratik toplum gibi bu ülkenin çoklu görüşlerinin, bu ülkenin çoklu kimliklerinin ister meclis deyin, ister yerel yönetimler deyin, siyasallaşma bağlamında hangi mekanizma varsa orada eşit, özgür bir şekilde yer alması, fikirlerini, düşüncelerini ifade etmeleri. Mesela bizim en güçlü deneyimimiz büyük ihtimalle HDP deneyimiydi. Çünkü şu söz bence kıymetli. Hani bir siyasi parti Ermenilerin, Alevilerin mutlaka onlara dönük politikalar olur ama bırakalım artık Ermeniler, Aleviler siyaset zemininde yer alsınlar, kendi sorunlarını kendileri ifade etsinler ve bu sorunun çözümü konusunda da kendi toplumsallıkları içerisinden bir çözüm tarif etsinler. Dolayısıyla demokratik siyaset, demokratik uzlaşı, demokratik toplumun kendisi hem Türkiye açısından hem de işte bugün ateş topuna çevirmeye çalışan Orta Doğu açısından bence kıymetli çağrılar. Ve o süreçte yani çağrının yapıldığı günün kendisi de hani Türkiye'nin, Orta Doğu'nun ve dünyada birçok kişinin, merkezin, siyasetin, devletin yüzünü buraya dönmüş olması da, bu çağrıya dönmüş olması da Kürt sorunun demokratik çözümünde ve ülkenin demokratik geleceğinde Sayın Öcalan'ın rolünü yeniden teyit eden bir anlamda ifade ediyor. Bu meselede bir şey daha ifade etmek isterim. Kürt meselesi bu ülkede bir kazanma, kaybetme, yenme, yenilme denklemine sığdırmak istedi ama bu çağrı buna da müdahale ediyor. Bu denklemden çıkararak Türkiye'de yaşayan herkesi yeni bir şeyi kurmaya davet eden bir çağrı. Ve çağrının muhatabı da bu ülkede yaşayan herkes. Yani demokrasiye dair söz kuran, demokrasiye dair eylemde bulunan kim varsa bu çağrının muhatabıdır. Bu da esasen aslında toplumdur ve devlettir.
Şimdi çizdiğiniz çerçevede aslında bu süreci besleyen koşullar, bugüne gelme durumuna dair tarif ettiniz. Bu çağrının taraflarından biri olarak belki Öcalan'dan çağrı geldi fakat siyaseten dönüp baktığımızda bu çağrıya dair bir yanıt bekleniyor iktidar cephesinden. Yani o çizdiğiniz tabloda şimdi uzun yıllardır Kürt meselesinden gelen bir noktada bir diyalog başladı. En azından taraflar arasında diyalog başladı. Fakat bu diyaloğun nereye evrileceği konusundaki soru halen yanıtsız. Bu çağrı bir müzakereyi başlatma çağrısı aynı zamanda. Siz bu konuda atılması gereken adımları, çünkü siyaseten bu beklenti var. Devletin artık bu çağrı karşısında iktidarın adım atması bekleniyor. Nedir bu adım? Yani tam olarak somut neyi tarif edebiliriz bu adımı?
Önce şunu söylemek isterim. Şimdi Orta Doğu'da yaşanan gelişmelerin her biri Türkiye'nin, iktidarın Kürtlerle yeni bir ilişki kurmasına dönük aslında bir nasıl diyelim, bir baskı unsuru. Yani çünkü Orta Doğu'da ciddi bir şiddet atmosferi var. Bu atmosferin değişimine, dönüşümüne dair söylemler, pratikler, duruşlar çok az. Dolayısıyla bu meselede hani Türkiye bir anlamda da Kürtlerle yeni bir ilişki kurarak Orta Doğu'da yaşanacak o bütün olumsuzlukların savaş başta olmak üzere Türkiye etkisini azaltmak istiyor. Şimdi bu birinci bir şey, temel faktörlerden birisi. Diğeri ise, şimdi yakın zaman diliminden bakalım. 200 yıl diyoruz, 100 yıl diyoruz ama bu 100 yıl süre içerisinde mesela Kürtlere yönelik her politika, hani devletin yürütmüş olduğu politikalardan, şiddet ve inkar politikalardan bahsediyorum. Bugün hani tarafsız olarak bakalım mesele ters tepmiştir. Yani Kürt halkının kendi mücadelesindeki inancı da bu meselenin yeniden ve liyakatli bir şekilde konuşmasını zorunlu kılmıştır. Şimdi diyalog sürecinin olması bile devletin ve iktidarın kısmen bu işin içinde olduğunun göstergelerinden birisi. Çünkü diyalog kuruyorsunuz. Diyalog kuran kendisi bu. Ama hani bu diyaloğun yeni bir şeye evrilmesi gerekiyor. Hatırlarsanız ilk zamanlarda tek taraflı olarak işte Sayın Öcalan'ın örgütüne çağrı yaparak işte feshedilmesi üzerine sanki bu yapıldığında Türkiye'de evet, koşul olarak konuldu ve bir yandan da şöyle bir algı yaratıldı ama yani sanki böyle bir çağrı yapıldığında Türkiye'de Kürt sorunu bitmiş olacak.
Sürecin başlamasının koşulu olarak bu sunuluyordu.
Değil. Aslında ondan sonra başlıyor bu meselenin çözümüne dair tartışmalar. Şimdi iktidar bu meselenin içerisindeki varlığını Hem işte tek belirleyen olarak hissettirmeye devam ediyor. Bir yandan da belirsiz kılmaya çalışıyor. Yani belki hani en görünür olan aktör bu anlamda Cumhur İttifakı içerisinden Devlet Bahçeli olarak gözüküyor. Şimdi iktidarın deneyimi var, devletin deneyimi var, hani Kürt tarafının deneyimi var. Bütün bunların konuşulduğu ya da hani yeni dönem açısından nelerin yapılıp nelerin yapılmaması gerektiği ve gerçek çözümün, kalıcı çözümün ne olacağı üzerinden bir tartışma yürütmek lazım. Şimdi bu döneme çözüm diyebiliyor muyuz? Yok, çünkü henüz daha hani taraf belirsiz bir anlamda.
Evet.
İktidar hani dönem dönem olumlu söylemler ama ağırlıklı olumsuz söylemlerle götürmeye çalışıyor. Bu meseleyi güç meselesi olmaktan çıkarıp daha eşitler zemininde konuşmanın zamanı gelmiştir esasen. Biraz buna ihtiyaç var. İktidardan henüz bir hani bu meseleye dair ya da oluşan bu ortama dair açık net bir ifadeyle karşılaşmadık. Biz de hani toplumun da böyle bir tespiti var. Şimdi ne yapılması gerekir? İlk İmralı görüşmesinde ifade edilen cümleyi tekraren söylemek lazım. Şiddet ve çatışma zemininden hukuki ve siyasi zemine çevirmek. Mesela PKK varlığı için de aslında şöyle bir ifade var çağrıda. Siyasi katılımın olmadığı bir yerde, düşünce ifade özgürlüğünün olmadığı bir yerde zorunlu bir araç olarak silahın devreye girdiği meselesi var. Ve 90'lı yıllardan itibaren aslında daha farklı yöntemlerle Türkiye'deki varlığı, işte hani siyasete katılma biçimi ve sorunun çözümüne dönük tespitler ve öneriler vardı. Ama her dönem açısından bazen iktidarı ama özellikle de bence devlete dair bir şey söyleniyor eleştirilerde. Devletin bir bütün olarak bu meseleyle ilgili çözümün adresi olarak tanımlamasında bazen çekinceli, bazen işte bazı klikler ki hani ifade daha çok darbe mekaniği üzerinden tarif ediliyor. Devreye giren süreçler var. Hani biz yakın dönem 2013-15 gördük, 93'ün var. Tansu Çiller döneminin işte faili meçhuller, köy yakmalar meselesi, birçok şey söylenebilir. O zaman şöyle bir şey tartışmak lazım. Kürt sorunun demokratik çözümü ya da demokratik toplumun ve demokratik Türkiye'nin inşası meselesinde yani evet bir yüzleşmeye, yeni bir şeyi konuşmaya ve en çok da büyük ihtimalle bir sistem değişikliğine ihtiyaç var. Çünkü hani bugün bu diyalog meselesinin kendisi bile Türkiye'de bugüne kadar inşa edilen sistemin kendisi ulus devlet diye de tarif edebiliriz, birçok ad konulabilir. Çözüm olmadığı, hani bu ülkeyi ileriye taşımadığı, sürekli bir tehdit ve işte benzer algılarla toplumun işte biat eden bir toplum haline getirilmesi meselesi sadece Kürt hareketinin değil, sadece demokrasi güçlerinin değil, en çok da aslında devletin düşünmesi gereken bir şey. Ve bu çağrının kendisi böyle bir devlet yapılanmasının artık değişmesi gerektiğine işaret ediyor. Kimdir bunun direksiyonda olan? Bugün iktidardır. Dolayısıyla iktidarın daha çok söz kurması lazım. Ne yapılabilir? Şimdi umut hakkı önemli. Siz bu kadar tarihi bir meseleyi konuşurken, çünkü hem tarihi boyutu var meselenin hem güncel boyutu var.
İki taraftan bahsediyoruz. Bu taraflar çoğalabilir ama başlangıçta diyaloğun kurulduğu iki tarafın eşit bir düzlemde olması çok önemli. Yani az önce de ifade ettim. Bunun gerçekleşebilmesinin bir şart olarak ifade edilemez ama bir hakkaniyet olarak ifade ederseniz umut hakkı diye ifade ettiğimiz 25 yıl cezaevinde kalındıktan sonra kişilerin, siyasi hükümlerin tahliyesi ve özgürleşmesine dönük başlığın hayata geçirilmesi gerekiyor. Şimdi bu mesele böyle liyakatli bir biçimde konuşulmuyor. Topluma açık bir şekilde konuşulmuyor bir anlamda ama Kürt sorunun çözümünde niyet etmenin kendisi bile muhatap olarak tarif ettiniz ki mesela çağrıdan sonra ben bu muhataplığın çok ciddi anlamda toplumsallaştığını düşünenlerdenim. Evet, yani bir tarihi aktör var, bir tarihi muhataplık var önünüzde ve dolayısıyla bunun eşit koşullarda sağlanması bu meselenin gerçekçi bir çözümü için özgür koşulların, eşit koşulların yaratılması gerekiyor. Mesela şey aklıma geliyor hemen, yani Rojava meselesi çok kritik. Sadece bir örnek söyleyeceğim. Güçlülük ve haklılık meselesi diye bir şey var. Rojava hani güçlünün karşısında haklının kazandığı bir şeydi. Şimdi hani geçmiş dönemlerde yaşanan acıları yarıştırmaktan ise bunların hepsinin bilgisiyle, bunlara karşı verilen mücadelenin hepsinin bilgisiyle bir yeninin inşa edilmesi gerekiyor. Siz bu başlayan diyalog sürecinde çağrıyı beklediğiniz kişi üzerinden böyle bir şey tarif ediyorsanız o zaman umut hakkının uygulanması gerekiyor. Ve ülkede hukuk ve adalet adına çok ciddi sıkıntılar var. İnfaz yasasının hızlı bir şekilde düzenlenmesi gerekiyor. Çünkü hani Kürt halkının yaşamış olduğu adaletsizlik ve hukuksuzluk çok ciddi anlamda Türkiye'leşti. Herkes aynı şeyin mağduru durumuna geldi. Dolayısıyla hani yasal ve hukuki düzenlemenin olması gerekiyor. Şimdi bir anayasa tartışması yapmak için erken olabilir ama bunun da hazırlığının olması gerekir. Siyasi katılımcılıktan bahsediyoruz. Dolayısıyla bu ülkenin zenginliklerinin tanınması meselesi de bir yasal düzenlemeye ihtiyaç duyuyor. Dolayısıyla yasal ve hukuki anlamda bu ülkedeki zenginliğin ruhunu yansıtan düzenlemeye ihtiyaç var. Bunun da eğer bir komisyon kurulacaksa da çoklu kimlikli, çoklu katılımcı, çoklu görüşlü bir yapının oluşması gerekiyor. Şimdi Türkiye Devleti'nin ulus devlet aklı bunun olamayacağının ipuçlarını vermeye çalışıyor mevcut iktidarla birlikte. Ama niyet edilen sürecin ilerleyebilmesi için tek taraftan bekleyemezsiniz. Dolayısıyla bu niyetin en çok da iktidar tarafından büyütülmesi gerekiyor. Çünkü evet bugün hani devlet adına muhatap olan en önemli şeylerden birisi, taraflardan birisi de devletin kendisi. Belli başlı tartışmalar var. Hani heyetin Cumhurbaşkanı'yla görüşme talebi var. Henüz randevunun resmi şeyi söylenmedi ama Cumhurbaşkanı'nın heyete randevu verebileceğine dair ifade var. Diğer yandan hani parlamento önemli bir zemin. Yani 2013-15'te en çok işletilemeyen zeminlerden birisi parlamentoydu. O yüzden aslında çağrının kendisi de parlamentoya işaret ver. Heyetin yapmış olduğu görüşmelerin her birine de parlamentoya çok ciddi bir atıf var.
Kürt inkarının kararının alındığı yer parlamento. Onun değişmesi gereken yerlerden birisi de parlamento. Bu süreç herhangi kimsenin, yani herhangi bir siyasi partinin, daha doğrusu partilerin, Türkiye'de siyaset yapan, mecliste bulunan partilerin her birinin görüşünün olması demek, bu sürecin daha kalıcı, yani demokrasi adına daha kalıcı bir sonuca ulaşması demek. Bunun zorluklarının olacağını biliyoruz, bunun zorlayıcı yanlarının olduğunu farkındayız ama tam da zaman bu zaman. Tam da zaman bu zaman.
Şimdi Sayın Uçar, hem aslında gerçekleşmesi beklenen Cumhurbaşkanı Erdoğan'daki görüşme hem de meclisin konumunu ayrıca yönelteceğim ama demin tarif ettiğimiz bu atılması beklenilen somut adımlar konusunda özellikle hukuki yanlara dikkat çektiniz. Aslında DEM Parti yetkililerinden de dönüp baktığımızda aslında sürecin hukuki bir güvenceye kavuşturulması talebi de öne çıkıyor. Bu neden önemlidir? Yani siz aslında umut hakkında ve diğer düzenlemeleri yaparken yeni yasal düzenlemelere de işaret etmiyorsunuz. Mevcudun uygulanması konusundaki kimi adımların bunun önüne açılabileceği konusunda genel bir yaklaşım söz konusu. Bu açıdan hukuki sürecin işlenmesi, yani güvenceye alınması niye önemli bu süreçte?
2013-15 deneyimine dair bir şey söylemek lazım belki de.
Buyurun.
O dönemde aslında heyet görüşmeler yaparken şöyle bir temel sorun vardı. Bu görüşmelerinin kendisinin bile, giden heyetin kendisinin bile bir hukuki zemine, bir siyasal zemine oturtulmaması meselesinin yarın bu yapılan görüşmelerin suç olarak tarif edilip başka bir yaptırma, ceza yaptırma dönüşmesi başlığı vardı. Aynen de yaşandı bu durumun kendisi. Dolayısıyla mesela bir örnek daha var elimizde. Çağrının kendisine de olan bu özellikle kültüralist çözüm meselesine dair. Şimdi bu ülkede yayın yapan bir TRT Şeş var. TRT Şeş yasal zemini oluşturulmuş bir şey değil. AKP'nin varlığıyla var olan, AKP iktidarı değiştikten sonra ne olacağı belli olmayan bir şey. Dolayısıyla bir yasal ve hukuki güvencenin olmaması meselesi aldığınız demokrasi adına yolun, aldığınız hukuki adına yolun birdenbire ters tepebilmesi anlamına geliyor. Evet, meclis bunun adreslerinden birisi ve yasal ve hukuki güvencenin kendisi de bu meseledeki ciddiyette gösteren şeylerden birisidir esasen. Hem niyetinizi hem ciddiyetinizi hem de aslında acil ihtiyaç olduğunu da gösteren meselelerden birisi. Dolayısıyla bir hukuki güvenceye ihtiyaç var, bir yasal düzenlemeye ihtiyaç var. Bunu da tarif ederken sadece hani Kürt halkının talepleri üzerinden de ifade edilmiyor. Evet, en temel sorun bu ama bu ülkede bu zenginliklerin her birisinin korunması, yani ülke yararına, devlet yararına, toplum yararına olan bir şey. Tanınması, siyasal katılımın önünün açılması, temsillerinin kabul edilmesi, bütün bu başlıklar için de yasaya ve hukuka ihtiyaç var. Çünkü orası düzenleniyor.
Fakat sizin tabirinizle sürece dair söz kurmaya çekinen bir iktidar var. Bir yandan bu talepleri, bu adımların atılmasını beklerken iktidarın mevcut söz kurmaya bile yanaşmaması size dair, sürece dair algınızı nasıl şekillendiriyor?
Evet. Şimdi evet, orada da şöyle bir şey ifade edeyim. Şimdi dünya deneyimleri de var bu konuda. Neredeyse hemen hemen her iktidarın da Barış sürecine ya da çözüm sürecine dair meselelerde devletin ve iktidarın taviz vermesi olarak tariflenen çok süreçler ne yazık ki deneyimlenmiş durumda. Türkiye'nin Kürt sorunun elbette ki ayrı başlıkları var ama bu Sri Lanka örneği çok bence hani uyuşan bir şey. Orada şöyle üç madde var. Yani kalıcı çözümün gerçekleşemesinde, zorlanmasında, oluşanmasında üç temel belirleyen var. Mesela birincisi muhalefetin bu sürece ikna edilememesi. Türkiye bunu deneyimledi ne yazık ki, yani bir önceki çözüm ve müzakere sürecinde ne yazık ki.
2013-15'te.
O tabii uzun tartışacak bir konu ama muhalefetin bir bütün bu meseleyle ilgili sorumlu kalmasının en az iktidar kadar önemli olduğunu düşünenlerdeniz. Diğer mesele ne? Toplumun çözüm, barış meselesinde bir özne haline getirilememiş olması. Çünkü mesela ben toplumun sözünün de çok kıymetli olduğunu düşünüyoruz. Yani 2013-15'in beklentisi de buydu. Kayseri'den birisinin, Yozgat'tan birisinin, Artvin'den birisinin kuracağı söz emin olun bazen siyasetçilerin kurduğu sözden çok daha kıymetliydi. 2013-15 kısmen o kıvama gelmişti ama sonuçlandırılamadı ne yazık ki. Diğer bir şey ise iktidarın tekeline ya da belli başlı şahısların tekeline bırakılamayacak bir mesele olarak ifade edilir. Şimdi biz bu Kürt sorunun demokratik çözümünü ya da ülkenin demokratik hale gelmesi, yani demokrasinin gerçekleşmesi Kürt sorunun çözümü artık hani birbirine paralel giden alt başlıklar bir anlamda. Şimdi bu meseleyi sadece söz kuran ve söz kurmasını beklediğimiz Cumhur İttifakı üzerinden tarif edersek ya da hani dönem dönem işte kamuya mal olmuş, bunu Kürt tarafının dışında ifade ediyorum, özellikle vurgulamak isterim. Sadece oraya bırakılırsa da belli bir tekelleşme alanı da yaratır. Dolayısıyla bu çağrının kendisi de, yani bu üç maddenin kendisi hem muhalefetin hem toplumun sorumlu kalma biçiminin iktidarı da rahatlatacağı, iktidar açısından da itici bir güç olacağını gösterir. Dolayısıyla evet bir yandan devletten beklenti var ama bir yandan da bu meselenin toplumsallaşması en az devletin ve iktidarın söz kurması kadar kıymetli.
Peki şimdi önümüzdeki günlerde gerçekleşmesi beklenen Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşme bu sürece dair kaygılarınızı giderir mi? Yani buradan ne mesaj bekliyorsunuz aslında? Yani söz kurmama hali içerisinde.
Randevuyu vermiş olmasını bir lütuf olarak değerlendirmemek lazım, onu söyleyeyim. Yani diyalog kurduğunuz bir yapıyla elbette ki yan yana gelmez. Yani en basit sorunu kurarken bile ben ve siz yan yana geldiğimizde oturur konuşuruz. Buna ihtiyaç var. Dolayısıyla hani nasıl bir tartışma yürüteceğine dair şimdiden bir şey söylemek zor ama ben bunun hani önemsenmesi gerektiğini düşünenlerdenim. Büyük ihtimalle heyet yapılan tartışmaları aktaracak. Büyük ihtimalle heyet çağrının hani sunmuş olduğu beklenti ki bu beklentiyi sadece Kürt tarafının beklentisi olarak da tarif etmemek gerekiyor. Ülkenin beklentisi. Bunlar üzerinde hani Bir konuşmanın, bir görüşmenin yapılacağı belli. Hani bu haneye artı olarak yazılır mı? Evet yazılır ama yeterli midir diye sorarsanız elbette ki yeterli değil. Çünkü yeni konuştuğumuz bir mesele değil bu mesele. Hani çözümüne dair, nasıl söyleyeyim, hani bu ülkenin demokrasisine dair yeni konuştuğumuz bir mesele değil. Geciken her gün değil, neredeyse her saat aslında kaybettiriyor. Dolayısıyla hani bu önemli ama bunun biraz da içeriklendirilmesi gerekiyor.
Hı hı. Yani bu güven bunalımını aşmaya yol açar bir söylem bekliyor musunuz bu konuda?
Olması gerektiğini düşünüyoruz. Beklenti olması gerektiğini düşünüyoruz.
Olması gerektiğini düşünüyorsunuz.
Evet. Yani meseleyi beklentiden çıkarmak lazım.
Peki.
Çünkü çağrının kendisinde de var. Hani devletten bekleyen değil aslında, bu işin pratiğine soyunan bir sorumlulukta olmak gerekiyor.
Tamam, çağrının diğer taraflarına geçelim. Diğer siyasal partiler, meclisteki diğer siyasal partileri en azından. Demin ifade ettiniz, geçmiş çözüm süreci döneminde muhalefet dışta bırakıldığı için farklıydı. Fakat bugün muhalefete dönüp baktığımızda bir istek, arzu ve ilgi var. Bu konuda özellikle CHP'nin geçtiğimiz hafta hazırladığı bir demokratikleşme paketi var.
Evet.
20 maddelik. Hasta tutsaklardan tutalım ki kimi düzenlemeleri de içeriyor. Bu açıdan bu paket açıklanırken Genel Başkan Özgür Özel özellikle meclisteki partilere, bilhassa da DEM Parti'ye, bileşen olduğunuz DEM Parti'ye hodri meydan. Madem bu istiyorsanız buyurun bu paket üzerinde konuşalım, uzlaşalım dediler. Bu çıkışları, bu yaklaşımı siz nasıl değerlendiriyorsunuz muhalefet partileri üzerinde?
Yine iki denklem aslında. Ülkenin acil ihtiyaç duyduğu demokrasi ve çözüm meselesi, Orta Doğu'daki gelişmeler. Ben bu dönem açısından da hani mevcut 27 Şubat çağrısının da herkese rol biçmiş olmasının hani belirleyici olduğunu düşünüyorum. Yani o dönemki deneyim biraz şeydi, nasıl söyleyeyim, hem katılan taraflar açısından kısmen bir zayıflığı vardı ama biraz da özellikle iktidarın tek elinde tutuldu. Mesela biz o dönemde neyi deneyimledik? Hani Cumhuriyet Halk Partisi başta olmak üzere diğer siyasi partilerin Kürt demokratik siyasetiyle AKP iktidarını eşitleyen, dolayısıyla çözüm için söylenen sözü mahkum eden, hani kriminal hale getiren şeye dönüşmüştü. Ben hani yeni dönem açısından özellikle CHP'nin de, yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin de, diğer partilerin ki Deva Partisi ve Gelecek Partisi burada özel bir yerde duruyor. O dönem çözüm ve müzakere süreci devam ederken
Evet. Daha içeride.
daha içeriden yani hani bu meselenin yürütücüsü olanlardı ve onların da çıkarmış olduğu sonuçların önemli olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Dolayısıyla bu 2013-15 deneyiminin olumsuzluklarının tekrar yaşanmaması üzerine almış oldukları bir sorumluluk ama tekraren söyleyeyim, bir lütuf değil, ülkenin temel ihtiyacı olarak almış oldukları bir sorumluluk. Şimdi DEM Parti ziyaretler gerçekleştirdi, görüşmeler yapıyor. Ben arkadaşlarımızdan, heyetten de öğrendiğimiz bilgiye kadar evet herkes bu meselenin çözümünde yapabileceği ne var ise yapma konusunda bir hani olumlu yaklaştıklarına dair ifadeler var ve söylemlerin içerisinde şu da var, bu da kıymetli bence. Hani Hani iktidara adım atma çağrısı olmakla birlikte kendilerinin de sorumluluk alma konusunda hazır olduklarının ifadesi var. Yani bu konuda bütün siyasi partilerin temsilcilerinden oluşan bir komisyon ya da iktidarın çağrısıyla bir araya gelme ya da DEM Parti'nin çağrısıyla bir araya gelme en hızlı yapılması gereken adımlardan birisi. Yani bu meseleyi sadece iktidarın kuracağı söz, iktidarın yürüteceği faaliyet üzerinden de tanımlanmak gerekiyor. Siz demokrasi adına baskı unsuru olduğunuzda yani açılmayacak kapı kalmaz bu anlamda. Önemli, kıymetli, bu sürecin gelişmesinde de değerli adımlar olarak tarif etmek gerekiyor.
Tamam. O zaman çağrının bir sonraki muhatabına geçelim. Doğrudan halkın kendisine. Siz bu süreci halka aktarabilmek açısından, demin aslında konuştuğumuz soruların belki sürecin belki ruhundan kaynaklı çok belki açık, şeffaf yürümediği için halkın zihninde de kimi sorular, kaygılar, merak da söz konusu.
Evet.
Toplantı dizisi başlattınız. 101 ayrı merkezde halkla bir araya geliyorsunuz. Siz de birçoğuna katılmışsınızdır muhtemelen. Yansımaları nasıl? Yani bu süreç halka nasıl yansıyor? Size geri dönüşler nedir? Kaygılar neler? Öneriler neler?
Halkın yani bir araya geldiğimiz halk açısından şunu söylemek gerekiyor. Yani bizim demokratik siyasetimizi tarif eden partilerin her biri halkla kurulan partiler. Yani Ankara'da masa başında kurulan parti olarak hiçbir zaman kendimizi tarif etmedik. Şimdi basının ya da medyanın bu konuda almış olduğu rol çok kritik ve hem heyet görüşmelerinde hem de 27 Şubat açıklamasında aldığı rol de yapıcı bir rol değildi. Dolayısıyla aslında özellikle iktidar medyasının yaratmış olduğu çok ciddi bir kafa karışıklığı vardı. Daha doğrusu hani kendi kurdukları, kendi hayat verdikleri partinin yani ne tartışmalar oluyor, ne gidiyor, hani burayı izleyebiliyoruz.
Nedir o?
Çünkü hani basınla ilgili kısıtlılıkları da biliyoruz bir anlamda. Söz kurma alanında biz de çok sözümüzü ifade edebileceğimiz zemin bulamıyoruz. O yüzden burayı da yani hem teşekkür ederim hem de iyi değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum. Şimdi nasıl diyelim, acısını mücadeleye çevirmiş bir halk gerçekliği var. Bildiği bilgilerle birlikte gerçekten devletli mekanizmanın ve iktidarın bu konuda sessizliğinin ve adım atmamasının yaratmış olduğu şey toplantının gündemine oturan esas başlıklardan birisi. Diğeri 2013-15 sürecinde o sürece dair hani şu ifadeyi çok kullandım, burada da söylemek isterim. Kaçırdığımız ama kaybetmediğimiz bir süreçti. Ona dönük kendi iç tartışmalarımız da var elbette ki. Dolayısıyla hani halkın temel kıstası bu kadar büyük bir adım atılmışken Sayın Öcalan tarafından. Çünkü bunun ötesinde söylenecek ne söz var? Hani sanki kalmadı gibi. Bu kadar büyük adım atılmışken, bu kadar sorumluluk yüklenmişken ve bu yerine getirilmişken zamana yaymanın, bu kadar beklemenin bir tehdit unsuru olarak görülüyor ve dolayısıyla iktidarın daha hızlı adım atması ve atacağı adımlar meselesinde de yani Kürt halkının bu ülkede adil, demokrat, eşit koşullarda yaşayabileceğine dair daha net söylemlerin, yani işte zamana bırakan, muğlaklaştıran, şunu yapacağız, bunu yapacağızdan öte, yani bu kadar geçen zamanda, bu kadar ödenen bedeller karşısında daha somut ve daha hızlı adımlar bekleniyor. Hani şeyin de farkındayız esasen. Bu Olası yeni dönem devam ederken çünkü